Bu benim hayal sevdam. Bu benim hayal sevdam. Gerçeğin gölgesi, ışığın belirtisi, aynanın aksi, rüzgarın getirdiği uğultu, korku, soğukta ürperen bedenindeki her bir tüy, sonra nefesin, sonra ayak izin, duştan çıkıp parkeleri ıslatırken yerde bıraktığın, sonra dalganın çekilmesi ama geri geleceğini bilmek, bir çana değen tokmağın çıkardığı sonsuz titreşim, gönülde izi silinmeyen yol yol çizgiler, ağacın dibine dökülmüş meyveler, yazın kuruyan dereler, akşam kapanan dükkanlar, gece kimsesiz çarşılar, selin oyduğu yamaçlar, rüzgarın hep aynı yöne eğdiği kavaklar, güneşe eğilen ayçiçeği başları, kuzeyi gösteren yosunlar, o yosunlu ağaçlara sarılan ben, yani hayal sevdam. Bu benim gerçek sevdam. Kırgınım çok fazla.